İsveç mahkemesi on altı yaşındaki bu genç hanımefendiye tecavüz eden göçmene üç yıl hapis cezası veriyor. Göçmeni sınır dışı etmeme kararı alıyor. Gerekçe ise tecavüzün yeterince uzun sürmemesi. Arkadaşlar yanlış duymadınız. Yani demek ki hani bizde şey vardı ya, işte sen gece o saatte orada ne işin var? İşte tabii işte etek giydin, tahrik ettin adamı falan gibi absürt gerekçeler vardı ya bizde. Hatta tabii şey soranlar vardı ya, hakim soranlar vardı, senin o saatte orada ne işi varmış falan diye. Millet dalga geçiyordu hatta bu cevaplarla. Bu da haberin altına bir baktım. Allah! Yorum yazanlar işte hakim Türk müymüş? Hukuk diplomasını Türkiye'den mi almış falan diye millet inanmak istememiş yani olayların İsveç'te yaşandığına. Bu hanımefendi de şimdi tam yayına girmeden önce rastladım. Bir röportaj gi-, vermiş zannediyorum. Ee, bir saniye.
Mår fortfarande illa när jag tänker på det. Jag har ju berättat det här tusen gånger. Speciellt för alltså, polisen och när det har varit i tingsrätten. Men jag känner
Ya bu hikayeyi çok düşündüm, hani anlattım da diyor.
ju fortfarande att det är sjukt jobbigt.
Ya benim için hala zor.
Under hela skolåret förra året så
E, öğrenci de olduğu için
var jag knappt i skolan. Eh,
zor okula gittim diye açıklama yapıyor.
nu då och då så drömmer jag ju fortfarande mardrömmar om det. Eh, och jag har varit jätterädd att vara ute
Ya artık diyor kendim tek başına dışarı çıkmaya, e, yürümeye korkuyorum ben diyor. Yani iyi hal indirimini adamın, yani tecavüzün uzun sürmemesi iyi hal indirimi gibi bir şey oluyor. Yani Allah'ım daha bu kulaklar neler duyup bu kulaklar daha ne, yani bu gözler daha neler görecek moduna